Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle veteriner fakültesinde okumak, veteriner hekim nedir gibi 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 bir sürü soruları cevaplayacağız. Umarım üniversite tercihi yapacak arkadaşlara da yardımcı olmuş oluruz. Amacımız onlar çünkü. Mutlu olsunlar. Umarım hepiniz istediğiniz yerleri kazanırsınız. İstediğiniz yerlere girersiniz. Klasik bir tanımla başlamak istiyorum ben. Veteriner hekim nedir tanımı? <laughs> Bugün herhalde çekerken ezberledim tekrardan. <laughs> Neyse. Evcil ve yabani hayvanların hastalıkların teşhisi ve tedavileriyle, hayvan ırklarının ıslahıyla uğraşan, çiftlikten sofraya, gıda güvenliğinin bütün noktalarında bitiş noktasına kadar görev alan, hayvansal gıdaların muayene ve kontrollerini yapan, hayvansal gıdalar için sağlık raporu tutan bilim insanıdır diyebiliriz veteriner hekime. Peki veteriner hekimin bu kadar detaylı bir tanımını yaptıktan sonra veteriner hekim nerelerde çalışırla devam edelim. Veteriner hekimin çalışma alanları çok fazla. Ee, hangi hayvanla çalışacağınızdan başlayabiliriz. Eğer egzotik hayvanlar çalışıyorsanız egzotik hayvan sektöründe, kuş çalışıyorsanız kuş sektöründe, işte e, aslında küçük baş, büyük baş, pet, işte kanatlı sektörü demek daha doğru. Bu sektörlerde çalışıyorsanız ona göre bir seçim yapabilirsiniz. Hangisini seviyorsanız da diyebiliriz. Şöyle, bütün fakülteleri severek okumanız gerekiyor. Ama burada ekstra bir şey var ki hem fakülteyi sevmelisiniz, hem bölümde okuyacağınız ana bilim dalını, dalı, işte hangi kısmı okuyacaksanız onu sevmelisiniz. Hem hayvanları sevmelisiniz, hem mesleği sevmelisiniz. Her şeyi sevmelisiniz. Evet, yoksa biraz soru işareti koyalım derim. Neyse, çalışma alanlarını sayıyordum. Gıda, Tarım ve Hayvan Bakanlığı'nda olabilir. İl ilçe müdürlüklerinde olabilir. K P S S'ye girmek gerekiyor sanırım bu arada. Onlar da. Çiftlikler, belediyeler, mezbalar, belediyenin hayvan barınakları olabilir. Burada da hem K P S S ile hem sözleşmeli çalışılıyor diye biliyorum. Ee, ama değişmiş olabilir. Onda da soru işareti. Balıkçılık Genel Müdürlüklerinde, balıkçılıklarda işte ilaç onlar için olabilir. Çevre Bakanlıklarında, işte üniversitelerde yüksek lisans yaparak, doktora yaparak akademisyen olarak kalabilirsiniz. Türk Silah, Silahlı Kuvvetleri'nde, TÜBİTAK araştırma laboratuvarlarında ya da farklı araştırma laboratuvarlarında, araştırma enstitülerinde, merkez araştırma laboratuvarında, kliniklerde, hayvan hastanelerinde, E, siz açabilirsiniz, olanlarda çalışabilirsiniz. Et süt kurumlarında, ilaç sektöründe, hipodromlarda, at bakımı için olabilir. Farklı, hani hipodrom dışında at bakım hastaneleri olabilir. Yem sektöründe işte deney hayvanları üstüne olabilir. Deney hayvanları için işte fakültede ders aldıktan sonra ekstra bazen sertifikalar da gerekebiliyor diye biliyorum. Tiftik işletmeleri gibi ya da köylerdeki işte, e, bazıları onu da yapabiliyor. İşte köy köy geziyor, e, oradaki hayvanlara bakıyor. Yani tek bir yerde değil de birkaç yerde çalışabiliyorsun. Peki bu çalışma alanlarımız var. Veteriner hekim ne dedikten sonra hangi bölümleri görüyor? Yani veteriner fakültelerinde hangi bölümler var? Hangi ana bilim dalları var? Tabii ki detaylandırılabilir. Ben e, ana başlıklarıyla söyleyeceğim. Ee, şöyle başlayayım. Temel bilimler bölümü var. Bunun için anatomi, fizyoloji, histoloji falan giriyor. Embriyoloji, deontoloji, az önce saydığım aslında anlattığım şeyler deontolojiye giriyor daha çok. Ee, klinik öncesi bilimler bölümü. Orada da farmakoloji, mikrobiyoloji, parazitoloji gibi, e, viroloji, patoloji hepsini saydık sanırım. <laughs> Klinik bilimleri bölümü var. Cerrahi, döllenme, işte doğum, iç hastalıkları gibi klinikte kalmak isteyenler için önemli. E, zootekni hayvan besleme var. E, ondan sonra gıda hijyeni var, genetik var e, gibi. Ve bunlar, bu bölümler ders olarak size geliyor. Yani hangi dersler var dersek anatomiden tutun işte gıda hijyenine kadar bütün dersler var bu bölümlerin içinde olan. E, genetik var, işte zootekni var. Birinci sınıfta ne alıyorsunuz? Genelde e, konuşalım. Anatomi alınıyor. Ondan sonra histoloji alınıyor. Ama histolojiyi birinci sınıfın ikinci döneminde de alabilirsiniz. İşte medikal kimya, medikal biyoloji olarak da söylenebiliyor. Değişiyor. Hani her okula göre farklı. Okullara gelecek olursak okulu nasıl seçmeliyiz? Hangi okulu yazmalı? Şimdi ben veteriner fakültesi istiyorum. Tercih yapacağım. Tamam, çok güzel. Hangi okullara yazacağım? Şimdi yirmi tane ya da yirmiden fazla okul var. Bir kere şehre göre seçmek mantıklı mı? Bence değil. Ama şehre göre seçmek derken işte İzmir'de okuyacağım ben. E ne okuyacağım? Veteriner fakültesi okuyacağım. İzmir'de okuyacağım. Tamam, oku. E ne okuyacağım? Okulda ne var biliyor musun sen? Bilmiyorsun. Bu arada burada bu videoda hiçbir şekilde okul, şu okulu iyi, bu okulu ki demeyeceğim. Tekrar söylüyorum. Neden? Çünkü kişi bilmeli. Yani sen bilmelisin hangi okulu seçeceğini. Bunu ben bilemem. Çünkü senin pet sektöründe mi çalışacaksın? Küçük başta mı çalışacaksın? Büyük başta mı çalışacaksın? Senin için kliniğe mi ihtiyacın var? Bunu bilemem. Bütün okulları detaylıca da bilemem. Bu yüzden Ee, şöyle bakacağız ki hemen ayarlamıştım onu sayfaları. Belli okulları yazmışlar. İşte sitelerde en iyi okullar bunlar. Neye göre en iyi okul seçildi? YÖK'e bakmalısınız. YÖK'te işte profesör sayısı var, doçent var, yatay geçiş var. İşte bütün detaylar yazıyor fakültelerin içinde. Veteriner fakültesi olarak sıralamada da. Şimdi sen yüksek bir puan aldın, düşük bir puan aldın diye de kimseyi damgalamıyoruz. Sen pet sektörü istiyorsun. Teoriye mi ihtiyacın var, pratiğe mi? İkisine de ihtiyacın var. O yüzden her okulda teorik de var, pratik de var zaten. Ama hangi okul hayvanları sana uygun? Mesela bir okulda var ki inek çok geliyor. Bunu okulun kendi sayfalarından ya da okullarda okuyan öğrencilere mesaj atarak öğrenebilirsiniz. İşte e, büyük şehirler olarak bakacak olursak Ankara. Ankara'nın İngilizcesi var ve ben İngilizce okumak istiyorum. O zaman Ankara'ya yazmalısın. İşte Konya'da şu şu hayvanlar var. Afyon'da şu şu hayvanlar var ve ben bu hayvanları görmek istiyorum. O zaman orayı yazmalısın. Kırıkkale'de, Bursa'da, İstanbul'da şunlar var. Bunları yazmalısın. Hastanesi var mı? Çok büyük bir ünlem. Hastanesi olan okula gidin. Çünkü pratik görmeniz gerekiyor. Hatta birinci sınıftan itibaren size tavsiyem olsun. Gidin kliniklerde durun. Bakın okul açılırsa tabii ki temennimiz o. Umarım bütün okullar açılır bu sene. Ondan sonra Veteriner fakültesi okullarına baktın, araştırdın, YÖK'e gittin, işte şeye baktın, veteriner hekim nedir biliyorsun, diğer bütün noktaları biliyorsun. Peki sen ne istediğini biliyor musun? Tekrar o soruya dönelim. Biliyorsan bunları çok rahatlıkla eledin, baktın, tercihini yaptın. Peki başka neler var? Nelerle karşılaşacaksın sen veteriner fakültesi okurken? Bir de onlara bakalım mı? Şöyle bir ton kemik ismi ezberleyeceksin ama ezber değil, öğrenme çok önemli. Ezberlemeyeceksin aslında. Onlara tekrar ede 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 öğreneceksin onları. Tabii ki ezber kısımlarda olacak ama öğrenmen çok daha önemli. Bunu unutma. Fakültemiz beş yıllık. Ee, veteriner hekimi olacaksın sen. Hekim demekten korkma. Veteriner hekimi olacaksın. Anatomi laboratuvarına gittiğinde formaldehit kokusuna alışacaksın. Alış. Siz ineğe bilmem ne mi yapıyorsunuz? Şunu mu yapıyorsunuz? Kolunumuzu mu bilmem ne falan gibi saçma sorulara es geç, bakma bile. Ama hani alışabilirsin o sorulara.
Sınavlar, okullar. Haftanın beş günü okul var, okul açıksa. Ve dokuzdan dörde kadar ders işleniyor genelde. Bazen beş, beş buçuğa kadar da sürebiliyor. Buna da bilerek git derim. Yaşam siklusun olacak yani. Vize haftası değil, bazı okullarda vize haftası da olabilir tabii ki. Vize ayı hatta yılı olabiliyor. Çünkü her zaman çalışman gerekiyor, yoksa konuları yetiştiremezsin. Düzenli çalışma çok önemli veteriner fakültesi için. Bazı, e, sınavlar sözlü olur. Bazısı işte masada koyarlar kemikleri, zilli olur, test olur, klasik olur. Hocaya, bölüme, yani okuduğun işte klinik bölümleri, klinik öncesi bölümlerine göre değişebilir. Herkes tatil yaparken sınava girebilirsin, bunu da unutma. Ee, okulda işte vizeler bizde genelde şey oluyordu. Vize haftası tatil olmaz. Ee, vize haftası devam eder. Finaller için zaten bütün dersler bitmiş olmak zorundadır. Final haftası işte bir, bir gün işte dört Haziran'da atıyorum sınavlar bitti. on Haziran'da finaller başladı olabilir. Türkçe kaynak. Türkçe kaynak tıp fakültelerinde, sağlık okuyanlarda, işte veteriner hekim olanlarda hepsinde sıkıntılı. Çünkü Türkçe kaynaktan çok yabancı ve zaten tıp, yani sağlık, veteriner hekimlik, beşeri tıp, e, veteriner tıp hepsi evrensel. O yüzden farklı dilleri bilmek çok önemli, İngilizce bilmek çok önemli. O yüzden Türkçe kaynaklarda biraz sıkıntı yaşayabilirsin. Diline dikkat et derim. Ondan sonra e, klasik komik sorular. İşte e, bunlara da alış. Hastanıza soru sormadan doğru teşhisi nasıl yapıyorsun? Anemnez diye bir şey öğreneceğiz kardeşim. Anemnez alıyorum, yapıyorum işte. İşte hastaları tarafından ısırılan doktor nasıl duygu? Ha ha çok komik, güldüm. Şimdi bu tarz sorulara da alışman gerekiyor. Evcil iguanamın kuyruğu koptu, geri dikebilir miyiz? Gibi saçma sorular. İşte sezaryen yöntemine başvuruyor musun? Evet, sezaryen yapıyoruz kardeşim, yani çok normal. İnsanda ne varsa hayvanda da o var. Ha şunu da e, unutma ki sen tıp doktorundan altta değilsin. Onlar da senden altta değil. Hepiniz kardeşçe yaşamayı öğrenmeniz gerekiyor <laughs> da diyebiliriz. Kimi birbirine üstünlük kuruyor ama böyle şeylere, polemiklere gerek yok. Sen veteriner hekimsin, o beşeri hekim. Bitmiştir. Hepiniz öğreniyorsunuz. Hatta tıp fakülteleriyle birlikte çok ortak yönünüz var. Çok iyi arkadaş olabilirsiniz. Birlikte bile ders çalışabilirsiniz bazı zamanlarda.
Buradan tıpçılara da veteriner hekimlere de sevgiler. <laughs> Veteriner tıp hangi seviyelere ulaştı? Bir sürü seviyeleri var kardeşim. Bunu sana nasıl anlatayım? Yaşlı amcacım, teyzecim yani. Baytar. Baytar olmaktan korkma. Baytarlık çok önce bırakılan bir terim ama veteriner hekim demek. Yani hayvan demiyorsun. İnsanlar kendi hastalıklarıyla ilgili size danışıyor mu? Bazen danışabiliyorlar. Yani duydum böyle şeyleri. Ama herkes kendi alanında çalışmalı diyorum. İşte dünyada dokuz milyon canlı türü var. Siz hangisinden sorumlusunuz? Hangisini istiyorsam, hangisini öğreneceksem, nerede çalışacaksam ondan sorumluyum. Bütün hepsini öğrenemem. Derya, deniz yani o konular. O yüzden branşlaşma aslında çok önemli. V U S gelecek dendi. Ne zaman gelir, nasıl gelir bilmiyorum. Belki birkaç video sonraki konumuz o olabilir. Ondan sonra başka atladığım olmasın diye bakmak istiyorum. beş yıl dedik. Fakülteleri saydık. İşte yurt dışında çalışabiliyoruz. Ama yurt dışında çalışmak için ders konuları var. İşte almadığımız dersler var. Onları saydırmamız gerekiyor. Diplomat olabilirsin. Diplomatlık sınavları var gibi gibi gibi. Yurt dışında çalışmak ayrı bir konu aslında diyebiliriz. Yani YouTube'da video için. Ee, her hayvan üstü, heh, hayvan üstünde ders alıyor musunuz? Kadavralarımız var. Tabii ki alıyoruz. Yani alıyoruz. Öyle bir şey yok. Yani almamak gibi bir şey yok. İngilizce bilmek önemli. İngilizce okumanın faydaları. İngilizce iyi değilse İngilizce okumak çok da mantıklı değil. Neden çok mantıklı değil? Çünkü İngilizce okuyacaksın, anlamayacaksın. Daha Latince zaten dersler. Birini anlamadan öbürünü. Ama İngilizce iyiyse kesinlikle okumalısın. Ya da hazırlık okuyup İngilizce okuyabilirsin. Başka? Ee, unutmamak için aldığım notlara bakıyorum. <laughs> Birazcık kopya çekiyorum. Çalışma alanları, üniversiteleri söyledik. O zaman videoyu kapatmadan önce şöyle diyelim. Herkes mutlu istediği, gönlünden geçen, kalbinden geçen mesleği seçsin. Ama seçerken iyi araştırın. Araştırırken de dikkat edin. Kötü yorumlar da gelecektir. Hatta kötü yorumlar varsa biraz bakalım ee, diye düşünüyorum. Onu başka videonun konusu da yapabiliriz ama öyle olsun çünkü çok uzun video olsun istemedim. Ee, şöyle, insanları değil, kendi kalbinizi dinleyin. Anne babanız dahi olsa. Onlar sizin iyiliğinizi ister tabii ki ama önce kendi kalbiniz, sonra insanlar. Umarım hepiniz istediğiniz yerlere gidersiniz. Umarım güzel bir video olmuştur sizler için. İstediğiniz soruları sorabilirsiniz. Hem videonun altına hem Instagram'dan görebilirsem D M'den yardımcı olabilirim. Bazen görmüyorum. Çok geç cevap vermiş oluyorum. O yüzden YouTube videosunun altına yazarsanız bildirimlerden görebilirim daha rahat bir şekilde. Sevgiyle kalın, mutlulukla kalın. Yorum.